Hadi şöyle gidelim. Şuraya bak, sıfırlar bile. Ana. Eyvah.
Şeyi meydana çıkarıyorlar, ne var?
Üç lira beş lira. Ya yalsa da olsa komple yine dolu baksana ya. Kemerler. Ya doğru tabii de. Vay anasını.
Bak orada kayada heykel var, onu çektin mi? Onu çekme araşı.
Heykele çekiyor.
Sarı kız mı oluyor galiba?
Hadi konuş.
Ne, neyi konuşayım?
Konuşacaksın bir ya. Ne işidirsen onu konuşacaksın.
Ben bilemeyim.
<laughs>
Allah keyif diye çek.
Al sen otur.
Geçemez.
Çekiyor bak.
Çek çek.
Haydi. Neyi çekti lan?
İşte arkandan çekmesin, önünden çek şöyle otur.
Konuş diyor. Neyini konuşayım ben? Öğrene gittik görmedik.
C, C D gibi değil mi?
Para Yunan adası.
Yaşındasın.
Köfteden başka bir şey bilmiyorum.
Dede yetmiş yedi yaşında.
yetmiş yedi.
Nasıl köfte, demin nasıl köfte diyordun, bir şeyler
He.
Maydanozlu köfte mi?
diyor.
Şey köfte mi?
Ya, ya madenozlu köftelere geldi sıra diyoruz ya.
Maydanozsuz mu?
Ya şimdi nasıl geliyor ya?
Öğrendi herhalde yiyeceğiz.
Yok hiç değmeden geliyor lan.
Öğren öğren öğrendik.
Ne biçim geliyor ya hakikaten ya.
Dedim yetmiş yedi yaşındayım dedim ya.
E, ne gördün, ne geçirdin bu dünyada?
Bu dünyada ne gördük ya?
He?
Akçay'ı gördük, şimdi Ören'i gördük.
<laughs>
Aşağı kışla, aşağı arma, mezar yanı, cengede, tamam yanı.
E, tamam he.
Hangi köylüler?
Cinge, Cinge.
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 Hangi köy?
Söylesin işte, birazcık anlatsın.
He, hangi köylüsün?
Cinge'den, Cinge'den.
Cinge'den he. Cinge ne demek?
Cinge, cinlilerin olduğu yer demek ya.
He. He.
Cengaver demek.
Yani,
Cinge demek samsak diyarı demekti.
Arabayı içeri aldım.
he, samsak yeri demek, cenk yeri demek.
Hı.
He.
Yani nasıl?
Anladın mı de?
Anlayamadık gitti de.
Aa, bu dünyadan satı bir şey anlayamadık ya.
Öbür dünyadan anlayacak mısın?
Geldik, geçiyoruz, gidiyor.
Öbür dünyada anlayacak mısın diyor. Öbür dünyada <laughs> Allah bilir.
Allah bilir orasını gayet nasıl olacağını. Eyvallah.
Hı.
Kaç para bu motor? iki yüz bin lira dediler. yüz seksen bin lira verdim. O da doksana indi, seksen sekize, doksan ikiye indi. Ah ben almayacağım dedim ben. Akşam oluyor. Döndük şimdi. Yakaladık kolumdan. Sındırgıdan bir değnekçi. Yahu dedi, ne bıraktın motoru dedi. Sen neredensin? Balıkesir'den. Ne yapayım burada? Motora baktım. Bir arkadaşa dedim ben.
Hı.
Ya dedi, sen beni tanıyor musun?
Ha.
Yok.
Ha.
Ben tanıyorum ama adamı İzmir'de ne arayacak? Değnekçi diyorum ben.
Ha.
Krallardan. Ben dedi İbrahim bilmem kimim. Döndük. Bu motoru sana alam dedi. iki bin lira için motor bırakılmaz. Ya vallahi ben de para yok dedim ben şimdi. Hadi bu sefer vardık hayrını gör. doksan bin lira, yüz doksan bin lira hayırlaştık. E motoru işlettik. E, sahibi yok bakalım bunun gümrük kağıdından bir senet yaptılar. Vallahi dedim ben şimdi bu motoru ben götürüyorum ki bir de elimden Allah'sa ben bir daha buraya gelmem, denize atıvarım kendimi dedim ben. <laughs> Bir kıl var dedim ben koparsa.
E, üçkağıtçıymış mı?
Yok ya.
He.
Şimdi Allah razı olsun Sındırgılı işletti. Yaptı çattı, sonra ertesi gün gittik. Aldık geldik ki masayı işte oradan.
E masaya.
He, masayı motoru. Velhasıl da en sonunda yetmiş yedide
Ne zaman oluyor? He.
Ford'dan sonra masayı aldık ya.
Orta sen e, masaya aldın, ben bilmiyorum hiç.
Masayı aldım Ford'dan sonra. Ondan sonra e, çift kanat kırk sekizlikler gibi ya.
Ay çiçek arat böyle. Biraz coşkun. Coşkun.
otuz beşlik.
Dedenin adını da söyle, dedenin adını.
İsmi ne?
İsmail Aygören.